Arkadaşlar merhabalar. Biraz önceki videoda da bahsettiğim gibi buradaki pompamızla yağ pompası yapmıştık. Şöyle şuradan görünüyor herhalde. Yağ çubuğu yerinden hortumu güzelce atıyoruz aşağıya. Akümüzün artı eksi kutbuna. Ben aküm biraz uzakta olduğu için 9 amperlik veya 12 volt akü kullandım. Pompa direkt çalışıyor zaten. Şöyle size de göstereyim. Şöyle odaklanabilirsem. Gördüğünüz gibi şu an yağı yavaş yavaş çekiyor arkadaşlar. Tabii yağ çekme işlemini ben yeni başladım. Bu biraz uzun sürebilecek bir iş. Yani öyle hemen çekeyim de giteyim bitsin tarzında değil. Ya motorunuz soğuksa benimki gibi yağ biraz geç.